Bakın canlarım, bugün de tantuni yapacağız. Tavuk döşü aldık. Şimdi bakın canlarım, etimizi güzelce doğradık. Şimdi bir bardak su ilave edeceğiz. Şimdi bunu ocağa koyacağız. Sulanan, sulandıktan sonra kısık ateşte yavaş yavaş pişecek. İzlemede kalın. Şimdi soğanlarımızı doğruyoruz içine. Pivaz yapıyoruz bunu. Şimdi bu pivazımızı, domates pivazımız olacak bu da. Dürümün arasına koymaya. Bakın canlarım, bir bardak kadar zeytinyağı ilave ediyoruz.
Ondan sonra biraz toz biber, bir kaşık yemek kaşığına. Yarım kaşık kadar da tuz ilave ediyoruz. Kaşığın ucundan da karabiber ilave ediyoruz. Ondan sonra bunu güzelce karıştırıyoruz. Biraz daha böyle kavrulacak. İzlemede kalın. Bakın canlarım. Bakın canlarım. Şimdi tantunimizin her şeysi güzel oldu. Bakın bu şekil. İzlemede kalın. Şimdi pivazımızın malzemesini katacağım. İzlemede kalın. Yarım kaşık sumak eşkisi toz, sumak eşkisi pivazımıza katıyoruz. Kaşığın ucundan tuz. Yarım kaşık da toz biber. Bu e, pivazımız. Tantuninin pivazısı. Şimdi bakın canlarım, tantunimiz hazır. Bu da pivazımız. Bu da domates doğradık. Bir bardak da ayran. Şimdi lavaşın arasına koyduğumu göstereceğim size. İzlemede kalın. Bu şekilde yağlıyoruz. Böyle. Bakın izlemede kalın. Şöyle arasına koyuyoruz. Pivazımızı koyuyoruz içine. Ondan sonra domateslerimizi düzüyoruz. Şöyle. İçi bol oldu, güzel oldu bakın. Bu şekilde dürümümüz hazır. Bakın bu şekil. Böyle. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Elleriniz dert görmesin. İyi akşamlar.